Gelecek nesillerin çevre bilinciyle yetişmesi ve daha yeşil bir Türkiye için seksen bir ilde eş zamanlı gerçekleşecek olan fidan dikimi etkinliği on iki Şubat Belediyesi'nin Expo alanında şu anda on bir on birde başlamış bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Down sendromlu çocuklar da fidan dikimi için buradalar. on iki Şubat Belediyesi bugün aslında fidan dikiminde bir farkındalık oluşturmak için görme engelli çocuklar ve Down sendromlu çocukları da buraya davet ederek fidan dikimini gerçekleştiriyorlar.
Hadi ben bir dakika.
Evet, yavaş. Fırlatmadan. Buraya güzel. Hadi tepeleyin bakayım. Biri tepeleyin.
Tepele.
Tepeleyin.
Tepele, zıpla. Üstüne çık, zıpla.
Evet, zıpla.
Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla. Zıpla, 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 zıpla.
Evet, aferin ya.
Tamam artık ağaçla oynatmayalım. Aynen. Yeterli, sağ ol. Zıpla, tamam.
Hadi beraber yapıyoruz. Evet, toprak dökeceğiz. Sen tut tut tut. Bak ağaç dikiyoruz.
Evet, şu anda da görme engelli öğrencilerimiz fidan dikimi için
Muhammed nerede?
toplanmış haldeler. Onlar da fidan dikimini sırasıyla gerçekleştirecekler.
Geliyorum, geliyorum. Hah, tamam. Bir dakika dur.
Evet, bugün fidan dikimi gerçekleştirdiniz. Mutlu musunuz?
Evet.
Neler hissettin?
Çok güzel.
Eğlendin mi?
Evet.
Peki adını ne koydun fidanının?
Güzelim, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel, önünü kapatma kızım.
Bilmiyorum daha.
Ne olsun?
Güzelim şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel.
Söyle bakalım.
Heh.
Bulamadın mı? Sen ne söylemek istersin?
Ee,
Mutlu oldun mu fidan diktiğin için?
Konuşmak isteyen var mı?
Adını koydun mu peki fidanının?
Konuşmak isteyen var mı içinizde?
Ne?
Ben. Bu konuşacakmış bu.
Neymiş?
He.
Melek.
Melek mi oldu? Aferin sana.
Ali.
Ali, bugün fidan diktin. Ne söylemek istiyorsun? Mutlu musun?
Kızı.
Çok mu mutlusun?
Sağ.
Fidanın adını koydun mu peki? Evet, asker selamımızı da vermeden olmaz tabii. Fidana bir isim koydun mu?
Kızı.
Ne koydun?
Nan kilo. Sürün.
Ali olsun mu?
Nan Ha.
Ali olsun mu fidanın adı? Olsun, tamam. El salla bakayım. Dersin.
Yani böyle bir şey için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Maraş için de Türkiye genel içinde gerçekten faydalı bir şey. Olması gereken, yangınların çoğaldığı bir zamanda ağaç dikiminin olması gereken hepimiz için faydalı. Ayrıca çoluk çocuklar için de bizim için de gerçekten güzel bir aktivite oldu ya neredeyse.
Çok mutluyuz. Adana'dan geldik.
Adana'dan geldim.
Evet.
Peki ne hissediyorsunuz? seksen bir ilde eş zamanlı şu an gerçekleşiyor.
Vallahi yeşille lazım. Gerekli.
Siz de bugün destek olmak için geldiniz.
Evet. Aynen öyle ablacığım.
Yani bugüne kadar e, belediyenin gönüllü olan her e, işlevine katılmaya çalışıyoruz. Öğrencilere sadece ba- e, belirli dersler öğretmek yetmiyor tabii ki. Bunun yanında <clears throat> hem milletimize hem devletimize faydalı şeyler de öğretmek gerekiyor. Bugün de buradayız öğrencilerimizle. E, tüm ulus olarak aldığımız bir karar sonucu böyle bir gün var.
Evet, şu anda eş zamanlı seksen bir ilde gerçekleşiyor.
Biz de buna e, gönülden katılım sağlamaya çalışıyoruz.
Arkadaş buranın altında çok farklı taşlar var ha.
Dede seni sevsin.
Hayır. Dede.
Dede mi?
Hayır.
Dayı mı? <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Diktik mi ağaçları? Dikecek miyiz? Gelin bakalım.
İki tane aldım.
İki tane aldın mı?
Evet.
Harika. Onları en güzel sen dikersin zaten.
Evet.
Hoş bulduk. Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde, himayelerinde, Türkiye genelinde bir dünya rekoru kırılarak on bir milyon fidan dikeceğiz, ağaç dikeceğiz inşallah. Bu bir dünya rekoru gerçekten. Türkiye'ye yakışan da bu. Türkiye'nin bir dünya lideri var. O dünya liderinin ufku, vizyonu da hemen bütün dünya ülkelerinin önünde Allah'a şükür. Dolayısıyla gönül isterdi ki bugün başka sivil toplum örgütlerimizle de beraber olalım ama bizim için çok değerli olan bu melek çocukların, güzel çocukların beraberce diktikleri fidanlarda onlarla birlikte olmak bizler için de çok güzeldi. Bu güzel çocukların diktiği bütün ağaçlar, inanıyorum ki hepsi bitecektir. Hiç kurumayacaktır. Onların bu demektir ki bizim Expo alanımızda, Kahramanmaraş'ı bir dünya kenti yapacak Expo alanımızda onların da birer dikili ağacı olacaktır. Dolayısıyla bu Expo alanına gelip gittikçe onlar o ağaçlarıyla inşallah görecekler, onlarla gurur duyacaklar. Bugünkü bu programımızda ben biraz maalesef geciktim resmi programlar dolayısıyla. Ama çocuklarımız dediğim gibi bu ülkenin nefes almasına, yeniden nefes almasına inşallah her biri ağaç dikerek katkıda bulundular. Bizim sağlıklı bir şekilde Gerçekten sağlıklı bir şekilde çocuklarımızla beraber bir arada yaşayabilmemizin en önemli faktörlerinden bir tanesi oksijen. Oksijenin temeli de ağaç, yeşillik yani. Onun için bugünkü bu programımıza bizlerle beraber olan, aileleriyle beraber bizleri onurlandıran bu güzel çocuklara ve annelerine, babalarına teşekkür ediyorum. Temenni ediyorum ki inşallah böyle güzel günlerde, başka günlerde tekrar inşallah birlikte oluruz.
Evet sevgili izleyenler, biz de Kanal Maraş ailesi olarak bugün arkadaşımızla fidan dikimini gerçekleştireceğiz. Senin adın ne?
Bir ben.
Mihriban. Birlikte fidan dikelim mi?
Evet.
Hadi o zaman gel. At bakalım toprakları. Evet, Mihriban'la da şu anda Kanal Maraş ailesi olarak şunu biraz düzleyelim.
Mihriban bana bak. Mihriban.
Mihriban, ben böyle tutacağım. Sen toprakları at hadi iç, içine.
Ben kürek getirdim oraya bak.
Evet.
Aha şununla.
Evet sevgili izleyenler, biz de Kanal Maraş ailesi olarak bugün seksen bir ilde gerçekleşecek olan e, saat on bir on birde başlayan fidan dikimi etkinliğine katıldık. Bizim adımıza da bir fidanımız olsun istedik. Evet sevgili izleyenler, bugün seksen bir ilde eş zamanlı gerçekleşecek olan fidan dikme etkinliği Kahramanmaraş'ta da Expo alanında on iki Şubat Belediyesi tarafından farkındalık oluşturarak görme engelli öğrenciler ve Down sendromlu öğrencilerle birlikte gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bugünü Milli Ağaçlandırma Günü ilan etmişti. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Kanal Maraş izlemeye devam edin.